Günaydın.
Günaydın, günaydın.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Hoş geldin.
Ne yapıyorsun? Hoş bulduk.
Sağ ol.
Şunu vereyim ben sana. Birincisi bu.
Çok güzel olmuş ya.
Olmuş mu?
<laughs> Evet.
O sana yeter.
Eline, eline sağlık.
O fuarda en azından işini görür yani.
Hı hı, tabii tabii tabii.
Senin olayı anlatıyor.
Evet. Güzel olmuş ya.
Yani otuz altı yıllık hayatını anlatıyor. <laughs> Bana göre otuz altısın sen abi. <laughs> Bak şöyle bir endamını görsün herkes.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Şimdi Mustafa abiyle sizi tanıştıracağım bakın. Neler, neler yapıyor göreceksiniz. Kafanızda canlanacak. Bu arada fuar hazırlığı. Bu da kartların, kart vizitlerini getirdim.
Evet. Evet. Teşekkür ediyorum.
Sen e, beş Ekim'de İstanbul'a gideceksin.
Şu şeyleri açayım ben bir.
Bak bakın bakın bakın. Of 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 of. Biz bunların arasında dolaşmayı hak ediyor muyuz abi ya? Şunlara bak, hep eser ya bunlar. Zaman var bunların içinde değil mi abi? Hepsi için ayrı ayrı zaman harcadın. Doğru mu?
Bir dolu zaman, bir dolu zaman.
En değerlisi o ya. Mustafa abi gördüğünüz gibi ahşap sanatçısı. Odun Sanat Evi diye de bir tane markası var. Fuara hazırlanıyor. Fevziye Okulu'ndayız şu anda. Okulda yer açtılar Mustafa abiye.
<laughs> Evet.
Değil mi? Eserlerini şu an burada sergiliyor.
Bu üç tablo neydim, ne oldum, ne olacağım? Onu anlatıyor.
Aa, he.
Bunları da götüreceğim e, fuara.
Neydim?
Ne oldum, ne olacağım?
Ne oldum? Ne olacağım?
Bu üç kelimenin içinde daha çok çok neler var neler.
Peki.
Yerde işte hayatın o içinde olan bir dünya dolu şey var. İşte evler var, ağaçlar var, dağlar var, işte yol var. Dağların arkasından çıkmış geliyor yolun sonu.
Aa, bak burada bir tane tabut var.
Yani hayatın sonunu anlatmaya çalıştım burada hayat.
Aa, hayatı anlatıyor.
Yolun sonu. Neymiş yolun sonu? Musalla taşı, tabut ve mezarlık.
Bitti.
Yani insanlar yaşarken ölümün de var olduğunu bilsinler. Yani öyle yaşasınlar, evet.
O şekilde yaşamalı. Evet, evet.
Şurada küçük bir yerde bak çok dikkat etmek lazım. İşte Müslüman mezarlığı.
Mezarlıklar var. Hı hı.
Ama bir tane ayrıntı var burada bak.
Ha, orada da e, bir dakika. Ha, şurada şey var abi. Ha, evet, haç var.
Haç değil mi? Yani Hristiyan mezarı bir tane.
Hepsinden.
Yani yani insan ayrımı yapmadım mı böyle anlatmaya çalıştım.
Evet.
Ne farkımız var birbirimizden?
Ha, bur, bu, burada da aa, harikasın abi ya.
Ne var?
Vallahi süper.
Derimizin rengi farklı olabilir, dilimiz farklı olabilir, kültürümüz, inancımız bunlar farklı olabilir. İnanmayabiliriz de.
Evet.
Ama ne farkımız var birbirimizden ya? Kardeşçe yaşamanın mücadelesini vermek gerekirken değil mi?
Süper. Süper.
Niye kavga yapalım?
Şimdi Mustafa abiyle tanışalı yirmi gün oldu. Ortaca Kültür Parkı'nda tanışmıştık. Ondan sonra hatta bir tane bir abi, bir takipçimiz bizi karşılaştırmıştı. Bir sipariş oldu. Hem onu getirmek vesilesiyle geldim buraya. Ee, Mustafa abi çok dolu bir adam. Onunla daha sonra e, böyle geniş bir şey yapabiliriz. Daha sonra şu anda bir, e, bir gün içinde <laughs> vlog çekiyorum size.
Mutlaka, mutlaka, mutlaka.
O yüzden e, kısa tutacağım.
Tamam.
Daha sonra Mustafa abiyle inşallah geniş bir şekilde konuşuruz. En son şurada bunu da göstereyim.
<laughs> Böyle değişik bir şeyler yapıyor. Son şöyle göstereyim.
Bu salon da var.
Eğer görmek isterseniz, Mustafa abi ziyaret etmek isterseniz hem güzel tatlı bir sohbet yaparsınız hem de bu eserlerini görürsünüz Fevziye Okulu'nda. Fevziye İlkokulu değil mi abi? Oo, burası da varmış.
Evet, evet. Evet.
Gel, gel bakalım gel. Paşam gel. Paşa mı ismin lan senin? Gel bakayım. Gel. <laughs> Tuttu mu yoksa? Gel. Sen ne yapıyorsun bakayım? Sen kendi başına senin canın sıkılmıyor mu? Senin kendi başına canın sıkılmıyor mu senin? Sen insan arıyorsun biliyorum sen. Adı ne abi bunun?
Ya, ya bu emanet ya.
Cans mı? Paşa dedim ama hemen geldi. <laughs> Kitap fuarı
Ee, bir sorayım, bir sorayım bakacağım.
çıkıyor herhalde. Bitiyor değil mi artık?
Bir tanesini sordum, o da sabah soruyor.
Bugün mü bitiyor? Bugün son.
O da Instagram'dan e, yayınlıyor.
Abi kurması bir dert, toplaması bir dert. Allah kolay Allah kolaylık versin.
Instagram'dan konuşuyor. Sabah mesaj attım, hala cevap yazmış.
Yaşar abi nasılsın? Ne yapıyorsun?
Uğraşıyoruz.
Köyceğiz'de bitti, şimdi Menteşe.
Hangisi?
Menteşe aynen.
<laughs> Abi gelir gelir.
Gideriz oraya doğru kardeşim.
Efendim?
Onlar Ortaca'da oturuyor. Sen Ortaca'da mısın şu an?
Duyamadım.
Yani.
Erdal kim abi?
Tamam dur ben bir çocuğu arayayım bakayım bir.
Yani çekmiş olabilirim, hatırlayamıyorum ama yapabilirim yani.
Ee, boşta birisi varsa ya da anladın mı? Daha güzel kullanılıyor. O zaman e, rahat ederiz zaten. Normalde olduğu zaman hiç bilmeyen birisi de. Nereye gidiyorlar acaba sorması?
<laughs> Enes'le Köyceğiz'de şu anda merkezdeyiz. Akif abi bekliyoruz. Ekip o gelince tamamlanacak. Ufak bir toplantımız var. Köyceğiz merkezdeyiz şu anda.
Geliyorum ben.
Nereye gidiyorsun? Arabayı al gel o zaman.
Abi şimdi Ali nasıl yapacağız? Abi benim araba da burada.
Tam tek araçla gidip geliriz yani, uğraşırız.
Tamam dursun, ben buraya gidiyorum.
O zaman senin araba dursun.
Gel gel.
Senin araba dursun.
Aha.
Ali abinin arabayla gidelim.
Gel. Oo Zeyno, hoş bulduk. Nasılsın?
Zeynep bugün Amine'yi getiremedim.
İyiyim.
Amine yok bugün.
O zaman sen niye geldin?
Evet doğru söylüyorsun.
Bize Amine lazımdı.
Doğru söylüyorsun ya. Vallahi doğru söylüyorsun abi. Ben şöyle oraya oturduğum zaman benim uykum geliyor. Buraya mı? Şuraya.
Ali abi en sonunda ne çabuk yaptın ama hani benim sana yazdıktan sonra şey olmuştu.
Orada rahat bir koltuk ki. Zeyno. Zeyno. Amine nerede?
Bak diş kalmamış gitmiş.
Hmm, parça buydu değil mi?
Hı hı.
Bu geldi İstanbul'dan, sen taktın bitti iş.
Burada değil ki ya. Amine evde kaldı.
Aynen evet.
Ha.
Evet ya. Bir dahakine getireyim tamam mı?
Ya şeyi basit zaten. Çalışıyor mu?
Ha.
Beraber havuza girin onunla, olur mu?
Yapmak basit.
Tamam, teşekkürler.
Parça yok sadece mesele parça.
Sağ ol.
Parça yok.
Burada bazı şeylere ulaşamadığımız için zorlandığımız konular ortaya çıkıyor.
Abi sen şunu al. Ben buradan çekeyim.
Şöyle şu, geçseniz abi şöyle.
Abi oraya oturdum ben uyuyorum ya.
Ya Melek var ya başımın etini yedi ya. Yok salça yapacağım, yok tarhana yapacağım. Rondo benim elim ayağım kolum falan.
Neyse çıkartmayayım.
Biz de kılıbık olduğumuz için Ali abi.
Ben beş dakikanızı rica edebilir miyim?
Nereye gidiyorsun?
Buradayım. Bir yere gitmiyorum.
Sulama mı yapacaksın gene?
Sizinle ilgilenemeyeceğim.
He.
Ee, akşama videom var.
He.
Ee, onun için de ayarlarını yapmam lazım ki kapak resmi geliyor. Kapak resmine göre, e, başlığa göre kapak resmi falan yapılacak. beş dakika onlarla ilgileneyim.
Kapak resmini kim yapıyor? Dışarıda yaptırıyorsun değil mi?
Yok, bizim Ünsal yapıyor. Takipçilerden Ünsal var ya, sağ olsun.
He. Ünsal, Ünsal Hacıoğlu mu?
Hanoğlu.
Hanoğlu ha.
Aha, o yapıyor.
Hanoğlu. Aklımda öyle.
Ali abi.
Hiç bulamasaydık üç D yazıcı yazdıracaktım ben bunu.
Ali abi. Ali Bey.
Olmuyor ya.
Olur.
Şöyle üçte niye olmuyor biliyor musun?
Ali Bey.
İnceleri görüyor.
Allah bereket versin.
Aynı aynı kalite olmuyor ya.
Cümlemiz abi.
Çabuk deforme olur yani.
En azından hanım tarhana yapana kadar olmaz mı?
Ali abi bunlar ne zaman yumurtlarlar?
Olur tabii.
O...
Bir hafta on gün yumurtlamazlar.
Öyle mi?
Ya bir de üçte yapmaya değecek bir şey değil ya.
Yumurtlamazlar. Yok, e, onu demek istemiyorum. Onu söylüyorum.
<laughs> Kaç saat çalışıyor?
Modelleme, kim
Yumurtluyorlardır
Akşamdan mı yumurtlarlar?
modelleme yapacak? Bunun hazır
Hayır.
Şunun
modellemesi yok mu?
Sabah.
için kırk, kırk dokuz saat çalışıyor.
Tavuk yirmi beş saatte bir yumurtlar normalde.
Çalışacak yani yazıcı.
Evet.
Hı.
Doğru söylüyorsun.
yirmi beş saatte yumurtlar. Ama sen onu
İki gün.
He.
e, pelet yemle beslersen civcivlerini çıkarttı.
Dokunma bana diyor. Dokunma bana. Bak bak bak.
Allah Allah. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah'dan getirdim.
Aa. <laughs> Aa.
Folluğu getir, folluğu çabuk çabuk çabuk.
O yumurtayı çıkar da. O da çıksın.
Yumurtayı al oradan, yumurtayı al oradan.
Abi sen biliyor muydun onun altında olduğunu?
Aldım aldım evet. Tabii. Dün bir taneydi, bu gece hepsini çıkartmış.
Allah ekber ya.
Aa, doğum yaptı yani. Resmen doğum yaptı yani.
Doğum yapmadı ya, yumurtadan çıktı bunlar.
Tam doğum işte. Yumurtada doğum.
Memeli hayvan değil bunlar.
Değil mi? Ne diyeceğiz abi o zaman? <laughs>
Yumurta var.
Fırlattı.
Oğlum köy yerinde konuştuklarımıza bak.
Bastım bastım çocuğa bastım.
Evet, senin burayı kazdılar su için.
Evet.
Ha?
Su kanallarına işte düşüyoruz. Kanalizasyon burada.
Ne zaman bitecek bu iş ya böyle her taraf taş.
Abi resmi işleri bekliyoruz artık ya. Biliyorsun bahçelerde duruyoruz ya.
Dışarıya tuval... Ha sen artık taşınacaksın oradan buraya hani şey olarak.
Tabii ki tabii ki tabii.
Yani burayı çimlendirme ama ya.
Burası zaten yüzde doksan ihtimalle peyzaj olacak abi ya.
Bak bizim gelişimizi fark etti ha. Ha.
Bak yine çıkmışlar, görüyor musun? <laughs> Ya bu iki tane var ya, bu iki tane. Bak hatta üç. Kırmızılarla siyah, kırmızılarla siyahlarla hiçbir şey yok abi. Hepsi çok uysal. Lan bunları tutamıyorum arkadaş.
Şimdi bunu bir arkadaşın e, dükkanı boşalıyordu.
Bolluk bu oldu bak.
Orada yıllardan beri duran malzemelerden bir tanesiydi bu. Bir dakika. Bir dakika. Mobilyaları aldık. İşinize yaran varsa onu alır mısın dedi. Biz de aldık bunları. Dün akşam taşıdık. Onlardan bir tanesi bu. Bu da Enes dedi ki acaba folluk olabilir mi dedi. O düşünceyle aldık getirdik ama şimdi düşünceler değişti.
Bazı şeylere karar verdik Enes'in kümesi yapmak için. Şimdi onu konuşalım.
Solunum, üst solunum yolu hastalığı bit oluyormuş.
Tahta olursa bit oluyormuş.
E, bunda evet detaylı sağlam bir bilgi aldık ama benim prensesim geliyor.
Kümes.
Bak.
Yani o zaman beton atacağız yere.
Zemine beton atıyoruz. Sonra ilk önceki yapacağım şey zemine beton atmakmış.
Etrafına da
Bunu öğrendik.
hı hı.
İlk önce acilen bunu yapacağız. Ondan sonra etrafını tuğlayla çevireceğiz.
beş tane tavuğa bir metrekare yeter dedi.
Evet, altı tavuğa bir metrekarelik alan yeterli oluyormuş. O yüzden yaklaşık yirmi yirmi beş tavuğa o zaman kaç metrekarelik yer olmuş oluyor?
Etrafına tuğla yapacağız. Hı hı.
Oluyor beş metrekare.
beş metrekare, beş altı metrekare yeter.
O zaman
Yani sen sekiz metrekare yerin var dedin. Pekala yeter orası yani.
o zaman şöyle yapalım. Burada benim metrem vardı. Nereye gitti bu metre?
Bu arada hani kaçıyorlardı lan?
elli tane tavuk. Ha.
Abi bunlar kaçmıyor.
Bu değil değil mi?
Bunlar değil. O sahne.
Ahmet abi nasılsın?
Bu böyle direkt yatıyor bak.
Teyzem nasılsın?
Gagası bilinçli mi kesilmiş?
Kırmış mı? Belki de şeyi o.
O orijinali.
Bilmiyorum. İlk defa şimdi sen dikkat ettin.
Sakin, sakin, sakin.
Nazlı, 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 Nazlı.
Sakin. Bu beni bir sevemedi gitti ya.
Gel bir yanıma gel. Hayır.
Yok abi yok yok. Bir koparırsa var ya.
Yanıma gel. Otur oraya. Otur. Otur. Tuğlamamız var.
Kaç paraya mal olacak onu baktıktan sonra daha sonraki videolarda onu söyleriz.
Tabii tabii aynen öyle. Detayını vereceğiz. Kızlar ne yapıyor? Ha Murat gel gel. Ha, almışlar yumurtaları zaten de bizimkiler.
Almışlar mı? Bir tane orada var.
Almışlar da bir tanesi burada bak. Aynen.
Hmm.
İşte ben ee, ha burayı ölçecektim ben değil mi?
Abi tam ikiye dört, ikiye dört burası. Tam buranın alanı kadar şey olacak.
Burası ikiye dört abi. Şimdi sekiz metrekare. bir metrekareye altı tavuk dedi. Yatmak içinden bahsediyoruz.
Hı hı.
Ee, o zaman yatma alanı bu taraf olacak.
sekiz tane tavuk.
Burayı ben bir ölçeyim bakayım.
Ne kadar tutar acaba? Onu bakmak lazım.
Abi burası ikiye iki.
Kalıcı bir şekilde beton döksen şu alana, sonradan istediğin her şeyi yaparsın üstüne.
Ben burayı işte bu kadar tavuk olarak değil ama ister istemez tavuk yükselmek zorunda kalıyor. Ala, e, abinin dediği gibi ister istemez yükseliyor.
Su da var.
Burası tabii.
Su basmanı şeklinde yapman lazım. Biraz daha yüksek.
Ya şu, şu seviye yeterli abi.
Belki yetmez bak. Su topluyor.
Yok abi ne yaptın o kadar yükseği?
Buralarda su duruyor.
Burada su falan duruyor.
Dur, evet.
Bu su yok ki burada.
Bura düz zemin bak. Hiç belli olmaz orası.
Bak şu bahçeyi suluyor ya. Burada kuyusu var onun. Suyu buradan açıyor. Su burada durmuyor. Aşağı doğru gidiyor. Akif Tarhan, sana bir soru.
Sor.
Sorayım mı?
Sor sor.
Şimdi bu inşaat malzemeleri kullanılıyor ya, böyle izolasyon malzemesi, straforun sert oluyor böyle mavi.
Evet.
Onu kümesin içine kaplasak sence nasıl olur?
Yalıtım amaçlı mı istiyorsun?
Evet.
Hmm, tavuk, tavuklar yer onu.
Yalıtım yer değil mi?
Evet, yiyorlar.
Evet. Peki Bir soru daha Akif Tarhan.
Dinliyorum.
<laughs> Niye böyle kibarlaştınız siz?
Üzerine <laughs> şu an çok ciddi mesele.
Mezarlığın yanındasınız ha.
Çok ciddi mesele konuşuyoruz.
Ne?
Tavukları nasıl kurtarabiliriz onu düşünüyoruz anasını satayım.
Altı üstü yani çocuk çocuklarına ta- şey yumurta sağlayacaksın. Evin yumurtası sağlayacaksın ama.
Ama ama bak burada altın çizerek söylüyoruz arkadaşlar.
Aslında
Hassas bir canlı bu
Evet,
en önemlisi bu ya.
ya. Çok hassas bir canlı ya.
bu en önemli bir şey. Yani düşünebiliyor musun? Biz hastalandığı zaman o yumurtayı sağlıklı bir şekilde yiyemediğimizi öğrendiğimiz için ne yapıyoruz? Otomatikman nasıl sağlıklı hale getirebiliriz düşünüyoruz şu an.
Mesela antibiyotik attığın haftadaki çıkan yumurtaları yeme dendi.
Evet.
Bu marketlerdeki yumurtalarla aynı
Mı oluyor acaba? Şimdi aslında evet, or- orada da Akif abi hemen o moda geçiyorum.
mu?
O da tartışılır <laughs> bilimsel olarak.
Bilimsel olarak
Ama doğru söylüyor. Yani ne olduğunu bilmiyoruz abi.
ya laboratuvar ortamında bunu ölçemediğimize göre kabataslak deriz ki zararlı, faydalı,
Aynen öyle.
Serbest mi abi?
az zararlı, serbest, serbest.
Serbest.
Bu arada yukarı şimdi Yuvarlakçay e, civarındayız.
Bas. Bas.
Bir tane restoranda aldın mı vitesi?
Ayıp ediyor ama.
Sana helal olsun be. Bir elmanın üç yarısı gibiyiz ya. Üç yarısı var mı?
Üç dilim, üç dilimi, üç dilimi gibiyiz.
<laughs> Direkt,
Gökten üç elma gibiyiz.
Evet.
direksiyon benden, vites birisinden. Abi sen el freni çek. Aldın mı üçe? Ulan ikiye al, ikiye al.
Aldım, sen devam et ya. İkiye alıyorum.
<laughs>
Ben söylüyorum, araba var.
Hadi devam.
Tamam.
<laughs>
Vallahi harikasınız. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Yuvarlakçay yolu burası. Diğer taraf zeytin alanından giriş. Şimdi az önce Instagram'ıma bir tane bir e, YouTube ailemizden bir abimiz mesaj attı. Dedi ki biz Almanya'dan geldik. Al üçe.
Sen bastığın zaman ben hallederim, sen merak etme ya.
He. Almanya'dan geldik. Sizinle görüşmek istiyoruz deyince e, biz de daha günü bitirmemiştik. Şimdi onların yanına gidiyoruz. Onların ne sorunu varsa dördü aldık. Ne? Üç al, üç al. E, onlara destek olmak için yardım, yardımcı olmaya gidiyoruz.
Araba yok.
<laughs> Ya biz de böyle yani hemen olay anında
otuzda gidebilirsin.
Abi benim akşam halı saha maçı var. Bugün e, Dalyan'a gidecektik ya. Onu ya, yarın erteleyelim onu.
abi bunu bunu bilerek pislik pisliğini yapıyor biliyor musun?
Sorun yok, sorun yok.
Benim halı saha maçım var diye sürekli yapıyor.
Ya benim benim benim
Abi hiçbir şey, her şeyi erteliyor ama halı sahayı
ama
Evet.
ertelemiyorsun.
Ama ve bizi çağırmıyor bak Akif abi.
deşarj oluyorum. Yok ama şimdi
Kendinden güzel oynayan ya
Ya izleyici olarak çağır be adam ya.
aa olabilir.
kendinden güzel oynayan birini görünce olmuyor abi.
Olabilir. Olabilir. Bak izleyici şey olarak gelebilir.
Haset.
Bu arada yanan yerleri görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Köyceğiz yangınındaki yanan yerlerin çok yaklaştığımız hali burası. Hep e, o on beş günümüz buralarda geçmişti bakın.
Yakınları, e, yakına gidip bakmak lazım, yeşillenme var mı diye.
Yani ona, ona bakarız. Bir de bu arada Yuvarlakçay'a gidişinizin iki tane yolu var. Burası zeytin alanı tarafı. Bazı restoranlara buradan gitmek daha kolay oluyor.
Aman. Lan ne işimiz var bizim burada? O Doktor bu ne?
Bak tam yanan yerler buralar abi işte.
Yangın buralara kadar indi yani değil mi? Restoran restoran kapandı değil mi?
Bak şurası bak bak. Aynen aynen burası bak. Köşede görüyorsunuz değil mi? Sol. Merhaba.
Merhabalar.
Siz rahat olun. Ben yalnız çocuklara yazdım.
Yo biz sen orada olursan sen orada olursan rahat olamaz, olamayız.
Yok yok, ben çocuklara yazdım. Bak dedim, biz ne yaptık? Birilerini çağırdık ama yani şaşırdık, sizin cevap vermenize de şaşırdık.
Ha. Ya ne demek ya, ben artık o kadar tecrübelendik ki neye cevap vereceğiz, e, mesajın şekli, mesajın ahlakı, özür dilerim abi yani.
Öyle bir şey ya.
Ya rica ederim. Ne demek?
E, bir de müsaittik. Evet.
Evet, bir şey demem lazım.
Buyurun.
Sizin sayenizde biz burada şimdi daire bakıyoruz, ev bakıyoruz. Yani bizim hiç burası aklımızda değildi. Ama sürekli sizi takip ediyoruz. Şimdi biz baya baya yani buraya yerleşmeyi düşünüyoruz.
Peki şunu soracağım. E, yani hep böyle güzel taraflarını anlatarak bir, bir yol mu izledim yoksa e,
Evet.
Yok yok. Bütün analizlerin hepsi geldi.
heh, doğru karşılaştığınız her şey.
Negatif, negatif yanlarını da çok aldık.
Ha.
Pozitif yanlarını da çok aldık. Daha zaten kesin bir karar. Evet, yerleşmek için bir kararımız var. Ama önümüzde bizim iki alternatifimiz var da, yani seçeneğimiz. Birinci sırayı burası Köyceğiz alıyor. Sebebi de biz aslen Denizliliyiz.
Ha.
Çok yakın mesafemiz olduğu için biz günübirlik gidip, gidip gelebiliriz. Bir ikinci seçeneğimiz bizim aslında Mudanya. Abi sen bize bir demlik çay getirsene ya. Ben bunları salmam şimdi, hazır yakalamışım.
<laughs>
Bak, bir iki
Çok söyledim.
Bunlar çok olacak daha.
balıkçı var yani, onlara bakıyoruz falan.
Çok olacak bunlar Allah'ın izniyle.
Sanki şey oldu yani. Bizim böyle kaynana, efendime söyleyeyim, börek partileri falan filan geri geliyor, hoşumuza gidiyor yani.
<laughs> Ya az önce işte geldik, siz aradınız. Kayınvalide yine şey yapmış, kızarmış ekmek hazırlamış bize.
O,
Biz dedik ya dur misafirimiz geldi, apar topar arabaya bindik.
o yüzden zaten yazdık.
Döndük.
Hazır buraya geldik ya dedim. Ya buraya geldik, biz yarın gideceğiz. Az, <laughs> yarın gideceğiz.
Öyle mi?
Cumartesi günü uçuşumuz var.
Aa.
Yarın kahvaltıdan sonra biz Antalya'ya gideceğiz.
Şey, ne mesela?
Yani beni bizi en çok şey yapan şu. Bir, sizin burada memlekette oluşunuz.
Heh.
Ya bir memleket havası, tamam mı?
Çünkü özlem duyduğun şey var.
Ya bu memleket, bir memleket havası. İki, ben seni ilk defa ben kendim başladım takip etmeye. Ondan sonra hanımımı yanıma çağırdım. Bak dedim, hani buralara yerleşmek istediğimiz için,
Tek abone ama ha. Bak. Hiç abone yok.
<laughs>
buralara yerleşmek istediğimiz böyle bu düşüncemiz olduğu için. Şimdi hanım da ister istemez hani ya işte kimler olur kimler gider. Bak diyorum, bak böyle böyle birileri var. Gel bak falan.
Evet.
Hani bizim gibi, bizim işte bize benzer. Bunlarla oturup kalkabiliriz, selamlaşabiliriz.
Evet dostlar, video bitti. Videonun sonuna geldik. Günün de sonuna geldik. Aktif dinlenmeyi seviyorum ben. Şimdi halı saha maçındayız. Biz perşembe günleri Ortaca, Ortaca'da on on bir veya on bir on iki değişiyor bazen. Halı saha maçı yapıyoruz. Forma yaptırmışlar. Bu hafta ilk defa giyiyoruz.
Bundan önce bir serimiz vardı bu arkadaşlarla. Şu an kameranın arkasındalar. <laughs> Onlarla sekiz maç yaptık değil mi abi?
sekiz maç yaptık.
sekiz maç yaptık.
beş üç yenildik.
beş üç galip geldik biz. Onun sonucunda da baklava ikram ettiler bize. Bak kibarlığa bak, ikram ettiler diyorum, tamam mı? Bize aldık yendik demiyorum yani. Baklavayı da getirmişler, yedik baklavayı. Bu arada neredeyiz abi? Sen devam et. Ortaca Rüzgar Halı Sahadayız.
Evet.
Dostlar, İstanbul'da bile görmediğim, hakikaten İstanbul'da bile görmediğim maç sonu ikramları var Aytekin abinin. Böyle çılgın bir şeyleri var.
Evet.
Ne yapıyorsun abi onu söylesen.
<laughs>
Maçtan sonra ne yapıyorsun bu insanlara?
Suyumuz suyu <laughs> su, su ikram ediyoruz.
Zehirliyorsun, bir daha gelme. <laughs>
Limonata ikram ediyoruz. Pasta ikram ediyoruz. Çay ikram ediyoruz.
Aynen aynen.
Çift kameramız var. Bölgede yok. Hangi kaleye gol atarsan onu izliyorsun Google'dan. Müşteri yani evet biz müşteriyi de evet nasıl olması gerektiyse.
Abi biz buraya alıştık, buraya geliyoruz abi. Biz gözümüzü burada açtık.
Yani müşteri buraya geldiği zaman ne istediğini sporcu olduğumuz için onun hepsini biliyoruz Muratçım. Sen yıllardan beri geliyorsun zaten burada.
Yeni gelenler oluyor buraya. Maç oynamak istiyorlar.
Evet. Hı hı.
İleride gene böyle bir yirmi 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 beş kişilik bu, bu sene içinde yirmi yirmi beş kişi bir ekip oluşacağını düşünüyorum ben.
Evet inşallah.
Geliyorlar çünkü. Özellikle futbol oynayanları seçmeye çalışıyorum abi.
Evet evet. <laughs> Bekleriz her zaman. Her zaman bekleriz.
Kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere dostlar.
Hadi. İyi akşamlar.